Hadi hadi. Osman hadi.
Tamam abi tamam alırız.
Hadi. Hadi Osman.
Kardeş yok kardeşim.
Hadi.
Ver lan şunu ver.
Hadi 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 abi çevirsin.
Yanıyor yanıyor.
Çabuk ol lan çabuk ol.
Bugün böyle oldu. Kebap dünyasına hoş geldiniz. Çevirin abi. Yer gök kebap buyurun. Buyurun. Yer gök kebap. Oo. Abi her yer kebap. Her yer kebap. Oo.
Yanıyor yanıyor.
Heh. Abi ete yetişemiyoruz. Burası Çorum'un Kargı ilçesi. Bu sırık kebapları sadece Çorum'un Kargı ilçesinde yapılıyor. Doğru mu Rafet Usta?
Doğrudur.
Başka bir yerde bu kebapları bu şekilde pişiren yok. Doğru mu?
Kaç para usta kebap?
Kebap kaç para?
Kebabın, kebabın boynunu gördün mü kırılmış boynu.
450 abi 450. Kuzu kebabı 450 abi.
Boynu mu kırılmış?
İçeride gördüm dolabın yanında göt
Bak bak bak.
Bak gel bak gel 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 burada bak.
Biş bak.
Bir şey bir şey kopmuş bak.
Lan pişmekten kırılmış lan bu nahal bir kebap ya.
Abi müşteriyle alamayız diye üzülmesin.
Abi bu nedir bu nedir?
50 gövde kebap hazır.
50 gövde kebap hazır abi.
50 gövde hazır abi. Öğlenen kulesinden çıkan gelsin.
Uyumadık sabaha kadar çevirdik doğru mu Rafet Usta?
Müşteriyi boş göndermemek için sabaha kadar çevirdim.
Abi uyumadık çevirdik. Osman hadi Osman.
Ahmet tut kardeşim.
Osman hadi.
Yürü.
Sabaha kadar çevirdik. Sırıklar gelsin dikkat edelim arkadaşlar rahatsız etmeyelim. Abi tütüyor. Tütüyor bak. İzle abi tütüyor.
Yürüyen kebap.
Tütüyor abi.
Yürüyen kebap gidiyor.
Oo yürüyen kebap, uçan kebap.
Keserini nereye götür o?
Abi burası böyle. Çorum'un Kargı ilçesi. Ete yetişemiyoruz. Çorum. Kargı ilçesi burası. Buyurun. Gövde gövde kebap dönüyor abi. Evet Çağdaş Usta nasıl geçiyor? Uyumadın herhalde. Sabaha kadar çevirdin doğru mu?
Evet aynen. Hiç uyumadım daha.
He? Hiç uyumadın değil mi?
Aynen.
Ay maşallah. Tuzladın bunların içini neyi?
Evet.
Kazıklarını niye çakmıyorsun bunların?
Çakacağız. Şunu koyalım aşağıya.
İyi hadi hadi.
Bekliyoruz.
Ya koysana.
Keseri bekliyoruz. Keseri, keseri.
Abi tek başına koyuyordun ha sen bunu.
Keseri bekliyoruz, keseri.
Ya ya seri ol hadi.
Boynunu çivi çakacağız. Hadi lan hadi.
Abi iş yapıyoruz iş.
Çivi getir.
51. gövdeyi takıyoruz. Gelsin. Çivi götür. Abi yanıyor ortalık yanıyor.
Abi bu 51 değil.
Kebap yetişemiyoruz.
50 gövde pişmiş hazır. Millet boş gitmesin diye aynen.
Pişmiş hazır. Daha pişirecek mi?
Abi bunlarda bir şey daha çok.
Ne diyorsun ya? Çak.
Yetmiyor abi millet iyi maşallah.
Lan niye çivi çakıyorsun la?
Abi boynu
Kaçmasın.
Oo tamam.
kaçmasın.
Tel getir, tel getir.
Getir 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 getir. Gel getir. Abi bir işi tek seferde yapsanız abi içeri kebap dünyası. Girmen yanarsınız bak. Kebap olursunuz.
Abi bir müsaade et abi.
Abi karşı tarafta satış yerimiz karşı tarafta abi.
Sert alacağız ha.
Serit mi alacağım? Bir dakika abi ayarlarız abi.
Tam zamanı serit zamanı. Tam serit zamanı abi.
Oo. Hadi abi iyi bağla iyi bağla abi. Abi iyi bağla.
Buyurun efendim buyurun.
Kebaplar pişiyor abi. Yer gök kebap. Buyurun.
Yürüme.
He? Oo. Dönüyor abi.
Vay anam vay.
Hadi bakayım. Çağdaş Usta tek başına takamazsan yardım edeyim.
Ben takarım kardeş.
Bilmiyorsan YouTube'dan açalım izle. Ay maşallah, ay maşallah taktı. Dönmeye devam abi. Hadi abi, hadi abi. Seri ol abi. Abi yetiştireceğiz bugün. Herkese kebaba doyuracağız. Kaç para abi kebabın kilosu söyle.
450 lira abi. Kuzu kebabı.
Bedava abi bedava.
Kuzu bu hepsi kuzu.
La çiğ et kaç para?
Çiğet 350 lira.
Lan 100 liraya bir şöyle bölüme koyuyorsun sen benim lan.
Abi mecbur müşteri.
La para kazanmazsın sen bu işte. He?
Yapacak bir şey yok. Millet yesin abi.
Doğru mu?
Millet yesin abi.
Sen buna ne dolduracaksın?
Serit.
Serit. Yenge hoş, hoş geldiniz. Nereden geldiniz?
İnal köyünde.
İnal köyünden. Abi sen de mi İnal'dan geldin? Ay maşallah. İnal, İnal köyü burada. Sen de mi İnal? Hoş geldiniz.
Bacıyız bacı.
Ee, gayet iyi.
Anam Facebook atarsın da görelim dedik.
Kuyruk.
Aynen aynen. <laughs>
Ya dayı dur gözünü sevdiğimin dayısı. Dur şu ocağa bir odun yap.
hadi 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 seri oğlum. Yetişemiyor bugün.